Taşerona karşı, işsizliğe ve yoksulluğa karşı direnen, mücadele eden işçi kardeşlerim adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sevgili arkadaşlarım, Birleşik Haziran Hareketi bizleri sermaye sınıfının ve A K P diktasının saldırılarına karşı mücadele etmeye, birlikte olmaya çağırıyor. Biz bu çağrıyı önemsiyoruz. Çünkü bugünün egemenleri bizlere ucuz iş gücüne dayalı, güvencesiz ve kuralsız bir çalışma yaşamını dayatıyor. İş yaşamının her alanında taşeronlaştırmayı hızla yaygınlaştırıyorlar. Emekçilere, yoksul halk kesimlerine yeni yeni yükler getiriyorlar. Bir yandan kazanılmış haklarımız elimizden alınıyor, diğer yandan da taşeronlaştırma yoluyla emek tamamen değersizleştiriliyor. İhale yoluyla işçi kiralayarak işçileri köle pazarına sürüyorlar. İşte Soma'da yaşanan iş cinayetlerinin sorumlusu bu taşeron sistemi, vahşi emek sömürüsüdür. Dostlar, yapılması gereken taşeronun tamamen yasaklanmasıdır. Değerli dostlar, bu sömürü ve soygun sisteminden, bu iş cinayetlerinden ve bu kölece yaşama koşullarından, bu düzenden kurtulmak mümkündür, mümkündür. Ancak mümkün olmayan tek şey bunu A K P'den beklemek ve dilemek asla mümkün değildir. Onlar zaten sermayenin yararına bu işleri kendi istedikleri gibi yapıyorlar. A K P iktidarı uyguladığı yıkım politikalarıyla bu saldırılarını her geçen gün arttırmakta ve yaşamımızı adeta bir cehenneme çevirmektedirler. Biz de onlara diyoruz ki, biz emekçiler olarak taşeronlaştırmaya, güvencesizliğe, yoksulluğa ve haklarımızın elimizden alınmasına asla izin vermeyeceğiz. İnsanca bir yaşam, insanca bir düzen için mücadele edeceğiz.
Yine özgür ve demokratik bir ülkeyi tüm emek ve demokrasi güçlerinin ortak örgütlenmesi ve mücadelesiyle birlikte yaratacağımıza inanıyoruz. Buna inancımız tamdır. Çünkü gelecekten, gelecekten umutluyuz. Çünkü artık hepimizin bir Haziran hareketi var. Haziran hareketi gücünü, kaynağını emekçi yoksul halktan, gençlerden, işçilerden, kadınlardan ve Gezi'de sokağa çıkan milyonlardan aldığı ölçüde büyüyecek, amacına ulaşacak ve ülkemizi A K P'nin karanlığından kurtaracaktır. Ancak bu şekilde saraylar, saltanatlar yıkılacak, emeğin iktidarı kurulacaktır. Selam olsun Haziran'a, selam olsun direnenlere, selam olsun teslim olmayanlara. Yaşasın Haziran güneşimiz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum tekrar.